Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Minecraft videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Yusra yok. Onsuz devam ediyoruz. Arkadaşlar, bu videonun devamı için like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünkü amacımız elmas bulmak ama bulabilecek miyiz? Hemen madene inelim. Bakalım şurada başka maden var mı? Var. O da kapalı herhalde. İnelim. Bu başka yere gidiyor. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi diğer bir madene gidelim orada gördüğümüz. Biraz daha kömür alalım. Ama çok almayacağım. Biraz alalım. Bu kadar yeterli. Buradan gidiş var mı? Yok. Devam ediyor. Evet. Hep şanssızlık arkadaşlar. Ne oldu böyle, açık mı? Ben burayı görmemişim. Ama delireceğim. Evet arkadaşlar, geldim, reklam çıkmıştı. Şimdi alalım, madenden çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, meşalemizi alalım.
Demir bulmamız gerekiyor. Arkadaşlar orada köy var. Ben oradan gelmiştim zaten buraya. Yusra ile biz orada karşılaşmıştık. Bir tane daha maden. Arkadaşlar kusura bakmayın, reklamlar çıkabiliyor. Bu buradan çıkıyor herhalde. Arkadaşlar bir de buradan gidiş var. O dışarıya bakalım buraya. Orada su varsa eğer buradan çıkıyor. Evet, buradan çıkıyor. Demir verin artık bana. Tam daha maden. Evet, çok güzel maden. Biz biraz alt böyle kazalım. Altın da çıkabilir. Altın da istiyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi burada yok. Oradan böyle gideceğiz. Su var. O ne? Altın.
Şansa bak, altın da istiyordum.
Which one of these levels would you play?
Evet arkadaşlar, reklam çıktı. Şimdi şu demirleri, demir diyorum, altınlarımızı alalım. Ondan sonra demirlerimizi alalım. İstediğim şey çıktı. Onun için mutluyum. Ondan zırh falan yaparız. Tam kafalı zırh falan. Evet. Arkadaşlar. Şimdi şu madenden çıkalım. Arkadaşlar, ben şu madenden çıkayım. Ondan sonra geri görüşürüz. Evet arkadaşlar, çıktım. Şimdi şu <clears throat> madene düştük ya. Köye gidiyordum, madene düştük.
Canınızı ne
Evet arkadaşlar, köye gidelim. Zombi yoktur inşallah. Bir dakika, benim burada bir evim vardı ha. Arkadaşlar, şunları pişirelim. 4 5 yaptık. Şimdi yatak için iki tane yün gerekiyor. Eyvah. Yün nereden bulacağım? Arkadaşlar, sandığa bir bakacağım. Belki vardır. <gasps> Şansa bak. Evet arkadaşlar, videonun burada bitirelim. Devamı gelmez. Burada videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Devamı gelmesi için like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.